Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak Almanya'dan özenle seçtiğimiz hayvanların şu an karantinada bulunduğu işletmedeyiz. Simental, Holstein hayvanlarımızı tek tek seçimleri gerçekleştirdik. Şu anda da bakanlık heyetimizle birlikte yine pedigrilerine, hayvanların genel görüntüsüne, şartnameye uygunluğunu kontrol ediyoruz. Maşallah hepsi de birinci sınıf hayvanlar. Tek tek özenle seçilen hayvanlar ülkemize, gerek üreticilere, gerek kendi işletmemize gelecek ve oradan müşterilerin dağıtımı yapılacak. Sizler de bu birinci sınıf hayvanlardan sahip olmak isterseniz 0248 234 11 77 nolu telefonlardan, 0553 663 11 77 nolu telefondan, ayrıca sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepsi de birinci sınıf A kalite hayvanlar şimdiden üreticilerimize hayırlı, uğurlu, bereketli olsun inşallah.